Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün Eyfel Kulesi'nin en tepesinden değil, farklı dünyalara gideceğiz arkadaşlar. Oradaki yerlerin en tepesine atlayacağız. Ben şimdi 10 tane arkadaşlar kupa biriktirdim. Zaten arkadaşlar ben bu oyunda kasılmıştım, Emirhan'ın videosu sağ olsun. Şimdi şöyle bir bakalım dünyalara hemen. Bakın 10 bini arkadaşlar şuraya geçebiliyoruz. Ben arkadaşlar buraya geçmek için arkadaşlar yeterli kupayı tamamladım. Şimdi arkadaşlar o zaman hazırsanız geçiyoruz. 3 2 1, vallahi geçtim arkadaşlar. Şimdi buraya tipileniyorum. Bu ne oğlum? Bu hangi bina? Burj Khalifa desen değil, başka bir şey desen değil. Neyse arkadaşlar o zaman bir çıkmayı deneyelim bakalım ne kadar hızlı çıkıyoruz. Arkadaşlar umarım hızlı çıkıyoruzdur. Allah belanı vermesin. Bu ne? Arkadaşlar çok yavaş çıkıyoruz da bu gelen para ne lan? Saniyede 200 bin falan geliyor arkadaşlar, acayip geliyor. Şimdi burada bedava ödüllerimiz varmış. 47 milyonu aldık beleşe. Burada da çark varmış arkadaşlar. Hemen çarkımızı da çevirelim tabii ki de. Ne çıkıyor? Böyle arkadaşlar %30'luk speed boost çıktı. Bir daha açalım bakalım ne çıkacak. Ve bu sefer gene speed boost, tamamdır arkadaşlar. Şöyle çantamızı arkadaşlar iksirler gelerek açabiliyoruz. Ve tamamdır arkadaşlar, şu anda hızlandık yani. Arkadaşlar ben bir 2 kilometre falan kadar çıkmayı planlıyorum da bu ne lan, bulut var burada. Neyse. Oo, vallahi arkadaşlar birazcık sıkıcı, atladım. Vallahi atladım. Şimdi atladık. Buradan bir her şeye bir göz gezdirelim. Şimdi arkadaşlar burada bir şey yok. Bir de buraya bakalım arkadaşlar. 400 milyonluk yumurtalar var burada. Oha yani, harbiden oha. Burada fuse sistemi var arkadaşlar. Petlerimizi birleştirebiliyoruz. Bir dakika, oha bir dakika lan. Ben şu ikisini birleştirsem şöyle. Aa oldu lan. Bakın arkadaşlar normalde 400 olan şey 800 oldu galiba. Bunu da beğendim yani. Şimdi şöyle sezon 2'de bir sürü ödülümüz varmış. Bir sürü dediğimde iki tane, Allah belanı vermesin. Koymasalarmış daha iyiymiş. Aa bu ne? Oo, burada yaptığımız görevlere falan bakabiliyoruz. Buradan da arkadaşlar böyle şeyler alıyoruz. Açtım bir tane. Şimdi arkadaşlar bize buna iki tane var ve ne çıkıyor? Oha bu ne lan? Arkadaşlar piramitlerde olan tabutlar çıktı. Bir dakika. Şimdi bir tane daha açtım, bakalım ne çıkacak. Oo bu ne? Secret Luck mı? Oha! Arkadaşlar bunu kasa açarken kullanacağım tabii ki de. Şimdi bu neymiş? Oo arkadaşlar şimdi bunu kullanabiliriz. Tamam. Şimdi bunu kullandık ve açtık. Bakalım arkadaşlar bize şanslı olarak ne çıkacak? Bu ne? Arkadaşlar en iyisi çıktı galiba. %7'lik çıkmış. Çüş. Bir dakika, bunu çıkarsak, bunu taksak ne olacak şimdi? %6 şans veriyor ve %3 hızımızı mı arttırıyor? Hemen bir bakalım. Oo arkadaşlar bilmiyorum da ne yaptığını. Şöyle bir daha bakacağım bir. Arkadaşlar acayip iyiymiş lan bu. Vallahi beğendim, beğendim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, bayağı beğendim. Şimdi bu neymiş? Tamam, bu da iksir arkadaşlar. Hemen iksirlerimizi kullanıyoruz. Aa o değil mi? Oo bu ne? Arkadaşlar oyunda keşfetmediğim çok fazla yer var. Bize en son girdiğimizde arkadaşlar hiçbir güncelleme yoktu bu oyunda ama sonradan var ya oyunu harbiden aşırı iyi bir şey yapmışlar. Şöyle bütün şanslara bastım arkadaşlar. Her şeyi bastım şu anda. Ulan bu ne? 2 dakika çıktım arkadaşlar, 4 milyon alıyorum. Oğlum var ya ben şimdi hayvan gibi kasacağım arkadaşlar. Hayvan gibi çıkacağım buraya. Aa bir tane daha geldi lan. Şimdi arkadaşlar bir tane daha açabiliyoruz. Bakalım ne çıkacak. Oo arkadaşlar Secret Luck çıktı yine. Arkadaşlar Ya ben bu yeni gelen şeyleri aşırı beğendim. Bunu kullanmayacağım şimdilik arkadaşlar. Zaten Secret Luck'ımız var şu anda. 180 milyon para verdi. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar atladım. Harbiden atladım. Şimdi gidip Secret Luck'la arkadaşlar bu yumurtayı açacağım. Bakalım ne çıkacak. Bismillah. Vallahi arkadaşlar açtım ve hadi tavşan çıktı. Bu tavşan arkadaşlar pahalı mıymış? Bir bakalım. Oo, 44K veriyor. Çüş. Bayağı iyiymiş arkadaşlar. Bayağı iyiymiş. Evet, sandığımızda arkadaşlar çok daha fazla iyi çıktı. Şimdi şuradan bir çıkalım da biz kanat alarak arttırıyorduk galiba burayı. Biz kanatımızı nereden alıyorduk ona bir bakacağım. Oo, burada beleş ödüller var. Oo, 5 Robux mu? Bu neymiş ki? Arkadaşlar bunu alınca diğerlerini full beleş veriyor, o yüzden alıyorum bunu. Sırf kutuya vermek için değil arkadaşlar, diğerlerini almak için aldım. Ve evet, vallahi verdik arkadaşlar. Şunları hemen al. Şimdi oha, buna 19 Robux veremem kardeş. Çüş yani. Oo arkadaşlar burada petler var. 19 Robux'u açabiliyoruz. Bunlar neymiş? Oha, oo. Güzel gibi ha. Alalım mı? Arkadaşlar alalım bakalım ne işe yarayacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Ulan bütün Robux'umu bitiriyorum ama bence bu video için değer. Şimdi aldım ve ne çıkıyor? Hadi bakalım, Secret Luck şansı açtım, bir de penguen çıktı. Acilen bakmam lazım ne kadarmış. Bu da soru işaretli. Çok iyi lan, 3 tane soru işaretli oldu arkadaşlar. Oğlum hayvan gibi gelişeceğiz ha. Harbiden hayvan gibi gelişeceğiz. Yeni bir petimiz geldi. Ne bu? He arkadaşlar 40'lıkmış ya. Bu ne ya? Bu arada 9 Robux'u aldığımız kutuyu da hemen şöyle bir açalım. Bakalım ne çıkacak. Şemsiye var, taşı var, bir sürü şey var. Bunlar ne? Evet, şemsiye çıktı arkadaşlar. Epic olsun. Güzel. Şimdi hemen bunları, şunu bir kaldır. Kaldır şunu kardeşim. Al bunu. Bu ne veriyormuş? %9 win kupa veriyormuş arkadaşlar. Hemen aldık bunu da. Şimdi yukarı doğru bir yavaşla çıkmaya başlayalım o zaman. Şimdi şöyle. Oha oha. Lan arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Normalde saniyede 1 milyon falan geliyordu. Şu an var ya, saniyede 1 milyon gelmiyordu. 100 bin falan geliyordu. Şu an saniyelerde kaç milyar milyar geliyor oğlum. Aa, bir dakika. Benim acilen kendime kanat almam gerekiyor. Evet, bunca zamandır görmediğim Wing Shop'a hemen şuradan gördüm ve geldim. Şimdi bunu al. Tamam, bunu da al. Bunu da al. Al bunu. Al bunu. Bunu da al. Bunu da al. Oo, tamam. Çok iyi, çok iyi arkadaşlar. Bir sürü kanat aldık. Şimdi bu kanatla bakalım ne kadar hızlı gidebileceğiz. Ve oha, harbiden arkadaşlar hızımızda çok belli bir artış var yani. Bayağı hızlandık. Şimdi bir 2 kilometreye falan gelmek istiyorum. Öyle bırakacağım. Direkt bırakmayacağım. Çünkü arkadaşlar var ya, eğer daha fazla para alırsak daha fazla kanat anlamına gelir. Daha fazla kupa da arkadaşlar daha fazla yer anlamına gelir. Yani bu videoda herhalde bir sonraki yere geçeriz diye düşünüyorum. İnşallah geçeriz yani. Şimdi şöyle bir gidiyoruz arkadaşlar. 2 kilometreye bayağı bir yaklaştık. Şu anda 1500 metredeyiz. Hadi oğlum, hadi oğlum, bak bak arkadaşlar arkamda 3 tane soru işaretli. Ben bunları secret diyeceğim. Secret pet var be. Vallahi arkadaşlar harbiden aşırı iyi. Ulan 3 milyar kastık lan. 2 kilometreye çıkarak 3 milyar kastık. Oha oha. Çüş. Tamam arkadaşlar. Tamam. Ve atlıyorum o zaman. Atlıyorum o zaman. Atladım gitti. Atladım gitti. Bakalım arkadaşlar ne kadar hızlı çıkacağız ha.
4 milyar 5 milyar aldık. 5 milyar ne demek arkadaşlar? Bir dakika. O 6 6 yetmiyor paramız. Arkadaşlar 6 30 olması lazım, bize 6 20 var. Bu neymiş? Oo, oha, tamam arkadaşlar. Geriden çıkmadan hemen bitirdik. Şimdi hemen arkadaşlar yeni kanadımızı da alalım ve evet yeni kanadımıza bakalım hızımız arkadaşlar nasıl değişiyormuş. İşte şöyle canım bundan açmak istedi. Bir açayım. Zaten arkadaşlar bizim petler enderleri ama sadece açmak istediği için açtım. Gene tavşik çıktı. Ve evet gene hızımız arttı arkadaşlar. Hayvan gibi artıyor. Her kanat değiştirdiğimizde arkadaşlar hızımız baya baya bir artıyor. Neyse, oha bakın arkadaşlar saniyede var ya 1 milyar olduk. Harbiden baya güçlüyüz şu an eskisinden. Ben arkadaşlar burada auto climb'imi açtım. Şimdi arkadaşlar böyle bir bırakacağım, 5 kilometre falan kadar gitsin. Evet arkadaşlar ben bir dişimi fırçaladım geldim. Burada 7 milyar birikmiş, ben atlıyorum. Bu ne oğlum, hayvan gibi yavaşlamışız harbiden. Ve atladım. Ve boom. Oha 9 milyar aldık. Evet arkadaşlar normalde 6 milyar alacağımıza 9 milyar alıyoruz. Bu da petlerimiz sayesinde tabii ki de. Şimdi şuradan sesi birazcık daha kısacağım. Şimdi yeni kanat alabiliyor muyuz? İlk önce ona bakacağım. Alamıyoruz. 29 milyar ne hayvan herif. Zaten arkadaşlar bizim yumurtaya ihtiyacımız olmadığı için direkt almıyorum yumurtayı. Burada enchant varmış. Büyü mü basılıyor burada? Evet büyü basılıyor galiba ama cevherimiz yok. Şimdi arkadaşlar <laughs> ben mi zekiyim bilmiyorum da. Ben eski dünyaya gitsem oradan kupayı kassam bir bakayım olacak mı öyle? Olursa çok güzel olur bu arada. Mesela ben burayı bir saniyede giderim şöyle mesela hızlı hızlı bir saniyede. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 yaklaşık bir 11 saniyede falan gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum. Acaba buradan kupayı alabilecek miyim? Ve harbi alırsam çok iyi olur. Lan arkadaşlar ben burada hızlı hızlı giderim. <laughs> Evet artık kupaları arkadaşlar birinci dünyada kasacağız. Bunu anlamış olduk. Şimdi arkadaşlar ikinci dünyaya gidip birazcık daha para kasmamız lazım. İkinci dünyanın da bu yönü aşırı iyi. Çok fazla para veriyor. Şimdi şöyle bir koşa koşa gidelim ve birazcık para toplayalım kendimize. Böyle uç uç uç. Uçamıyoruz ki. Evet arkadaşlar bizim mesai bitti. Atlıyoruz vallahi tekrardan arkadaşlar. Bayağı bir yukarı çıktım ve 4 milyar kastım ve oğlum tamam da hadi 4 milyar kastım diyelim. Arkadaşlar ben nasıl 29 milyar milyonluk o kanadı alacağım? Vış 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 vış. Vay başıma gelenler. Harbiden arkadaşlar birazcık zor durumdayız galiba. Neyse ya vallahi arkadaşlar biz merdiven çıkmaya devam edelim. Merdiven çıkmaktan elim ayağım zaten birbirine dolaştı mı büzüştü mü bir şeyler oldu elim ayağım. Vallahi artık parmaklarım yoruldu ya. Çık çık bitmiyor zaten. Aa, arkadaşlar Backrooms'un merdiven hali gibi düşünebilirsiniz. Aa kutu geldi bir tane. Şimdi şöyle ve hemen kutumuzu açalım. La şansımız gitmiş. Hemen şansımızı alalım şöyle. Ve açıyorum kutuyu. 3 2 1 bum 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 bum. Bu ne? Oha! Rainbow geldi. Oha! Oh my god.
Arkadaşlar aşırı iyi, %7,5 şans veriyor. Ama arkadaşlar buna şansa ihtiyacımız olduğu zaman takacağız. Çünkü şimdilik gerek yok. Çünkü şu an şansı ne yapayım, merdiven çıkıyorum yani. Şu abi de peşimi bir bırakmadı. Bak sinir oldum abi, yürü git. Deli misin nesin ya? Nereye çıksam benimle geliyor, hiç de yorulmuyor. Vış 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 yoluna bu sevdalar boşuna atlıyor arkadaşlar. Atlıyorum, konuşmayı da unuttum bak. Parmaklarım fazla bir düştü, çok yoruldum. Çıkamıyorum ve atladım. Atladım vallahi atladım ve 5-4 milyar da geldi arkadaşlar bu şekilde. Şimdi bir daha çıkıyoruz. Evet vallahi arkadaşlar 29 milyar mı milyar mu? O olana kadar böyle mecburuz. Başka yapacağımız bir şey yok maalesef. Arkadaşlar bizim karaktere bir güç geldi. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Bir anda hızlanmaya falan başladı bu. Lan oğlum ne oluyor? Ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Hayvan gibi hızlandı bir anda. Şu an çok fena yukarı gidiyoruz. Hiç gitmediğim kadar hızlı gidiyorum şu anda. Oğlum sana ne oldu oğlum? <laughs> Arkadaşlar 5 milyar daha gelirse şimdi kaç olur? 7 olur. Şöyle buçukları da hesaba katarsak biz 28 milyar falan oluyor. Bizim 29 yapmamız lazım. O yüzden 1 milyar daha çıkacağız. Yani 6,5 milyar da bırakabiliriz anlamına geliyor bu. Eğer bizimki naz yapıp merdivenden çıkmayı bırakmazsa tabii ki. Evet hadi oğlum, hadi biraz daha git, hadi hadi bak izleyiciler seni izliyor, kendini rezil etme. Hadi oğlum, hadi oğlum, gidersin gidersin. Vallahi arkadaşlar gider diye düşünüyorum yani açıkçası. Şimdi hadi biraz daha hızlı, biraz daha hızlı ya oğlum ya. Arkadaşlar ben atlıyorum. Bismillah atladım arkadaşlar. Vallahi atladım, billahi atladım. Evet ve boom diye yere çakıldık. 6 milyar paramızı da buradan cebe indirdik ve 30 milyarımız oldu. Şimdi artık bunu alabiliriz ve evet yeni jetpack'imiz arkadaşlar çok modern bir jetpack. Kendisini Adem yaptı. Tabii ki de şaka yapıyorum. Adem bu kadar zeki değil arkadaşlar. Oğlum bu ne? Hayvan gibi çıkıyor. Ben mi yanlış görüyorum? Hayır, yoksa hayvan gibi çıkıyor mu harbiden? Bu ne oğlum harbiden arkadaşlar, benim arkamdaki jetpack hızlanınca bu adam da hızlanıyor. O da beleşten geliyor arkamdan da, neyse hadi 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 bir şey de olmaz hadi. O değil de arkadaşlar hızım çok fazla arttı yani. Aşırı fazla arttı. Niye bu kadar arttı hiçbir fikrim yok yani. Bu jetpack'ten dolayıdır büyük ihtimal. Ama çok fazla arttı yani, bu kadar artmasını ben beklemiyordum ama olsun. Bizim için çok iyi bir şey bu. Biz ne kadar hızlı çıkarsak yukarı o kadar da çok para geldiği için diğerler yerde o kadar hızlı geçeriz. Konuşamadım, Allah belanı vermesin. Şimdi o 5 tane gem gelmiş. Enchant basacağız. Bir dakika, koş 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 koş. Enchant basacağız arkadaşlar. 6 milyar da buradan geldi. Tamamdır. Şimdi enchant basacağız ama neye basalım? Bekle. Şimdi buraya pet koyalım bir tane. Bunu koyalım. Koy bakalım. Bu neymiş? Enchant money 2 diyor. Ha. Arkadaşlar anladım. Speed 2. Mesela şu anda bunun speed 2'si var. Mesela başka bir petimize basalım. Bakın bunda artık koşucu geldi. Şuna basabiliyoruz mu? Oo, buna da basabiliyoruz. Tamam, bastım arkadaşlar. Ne geliyor? Win 1 geldi. Kötü. Değişti. Ne çıkıyor? Tamam, money 2. Tamam, bu da güzel, bu da güzel. Şimdi şu petimize de hemen basalım ve ne geliyor? Buna da arkadaşlar win 2 geliyor.
Gayet güzel geldi açıkçası. Bunlar sayesinde arkadaşlar, bu büyüler sayesinde mesela şunda daha hızlı koşacağız. Şunda daha fazla para verecek ve bunda daha çok kupa kazanacağız mı? Öyle bir şey herhalde. Gayet güzel. Şimdi ilk yere gidip arkadaşlar burada kupa toplayacağım. Ama diğer yere gitmek için 100 kupa istiyordu. Biz 100 kupayı nasıl yapalım be abim, gözünü seveyim be ablam. Neyse bakalım ne kadar hızlı çıkıyoruz. Şöyle bir 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Yani arkadaşlar yaklaşık bir 10 saniyede falan şu yukarı çıkıyoruz. Ben bunu 100 kere tekrarlasam kaç saniye yapar? 1000 saniyem boşa gitmiş olur. 1000 saniye kaç saat yapar? Evet arkadaşlar 1000 saat 3 saat ediyormuş. 1000 saniye 3 saat ediyormuş. Evet yani bayağı fazla. 3 saatte yani diğer yere geçebiliyorum. Ama harbiden bayağı bir fazla yani. Yani onu yaparsam arkadaşlar Allah bana rahmet eylesin derim büyük ihtimal. Şimdi ooo abi şunlara bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bir teker teker inceleyelim hepsini. Bakın burada çok garip bir yer. Petronas Towers. Petronas Kulesi gibi bir şey. Burada da arkadaşlar Tokyo Tower var. Bu da Eyfel Kulesi'nin çakması mıydı? Öyle bir şeydi. Pixel World var. Pixel dünyası. Oo, Dubai Burj Khalifa Tower. Evet arkadaşlar bunu Adem Minecraft'ta yapmıştı. Ama videoda değil, yani normal yapmıştı ama harbiden devasa bir şey olmuştu. Burada İtalya Kulesi var. Ne deniyordu bu kuleye ama unuttum, ama sadece tek bildiğim şey bu kulenin yamuk olduğu. Oo arkadaşlar burada da Mısır piramidi var. Bakın arkadaşlar bu piramit de bayağı bir uzundur diye düşünüyorum ben. Ve Londra'nın saat kulesi var burada. Acayip iyi arkadaşlar. Burada da Pearl Tower. Bu neymiş? Burada arkadaşlar Çin'deki garip bir yapı. Neyse biz kendi dünyamıza geri dönelim. Arkadaşlar vallahi var ya bu bölümde bu oyunu acayip bir şekilde harbiden de keşfettim. Şimdi bakalım yeni enchant bastığımız petler ne işe yarıyormuş. Şimdi şöyle bir gidelim. Evet daha hızlı olduğumu söyleyebilirim. Ve para daha fazla geliyor. Buna net eminim yani. Şimdi arkadaşlar gidelim bir sonraki kanadımızın ne kadar olduğuna bakalım. Çünkü acayip merak ediyorum. Bir sonraki kanat acaba ne kadar? Şöyle koş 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 koş. Ve bakıyoruz 130 milyar milyar milyar. Aa! Arkadaşlar her böyle yeni level açtığımda gene bir acı çekiyorum. Bakalım para ne kadarmış arkadaşlar, para. Para para para. Pere pere pere. Para para poro poro. Evet 1 milyon 9 Robux'muş. Bunu almam için 130 Robux'a ihtiyacım var ya da şurada arkadaşlar 100 Robux'a şunu alarak alabilirim onu. Ama ona 100 Robux vermek istemiyorum. Aa! Ulan gittim arkadaşlar 19 Robux'a şunu açtım. Ulan mesela şu gelir, mesela en kötü şu gelir. Ulan bu niye geliyor ya? Vallahi arkadaşlar en kötüsü gelmiş açıkçası vallahi. Keşke vermeseydim ama şu gelsem mesela var ya bir anda zengin olmuştuk bile yani. Bu ne oğlum arkadaşlar, bir yumurta nasıl 400 Robux alabilir? Çüş. Eğer arkadaşlar bu oyunu severseniz, devamını isterseniz Ben bu oyunu var ya içinden geçerim. Dünya birinciliğine kasarım diye bir bakayım, şöyle kasabilir miyim? Bu ne oğlum? He arkadaşlar, bu Robux'muş, bekle lan. Bir dakika. O win. Arkadaşlar adam kaç milyar win? 77 milyar win'i var adamın. Benim de arkadaşlar 2. Kasamazmışım bu arada dünya birinciliğini. Parada kasabilir miyim? Adam 822 QQ yapmış diyecektim. Abi adamı geçtiler bir saniyede. 986 QQ oldu arkadaşlar. Bu QQ da milyar milyonun üstü herhalde. Ulan arkadaşlar sıralamayı bırak, dünyanın sonunculuğuna doğru falan gidiyoruz biz şu an. Vallahi arkadaşlar buradan anlayabiliriz ki biz dünya birinciliğine kazanmamışız. Bu ne? Ha, haftalık rankı resetliyormuş bu. Mesela arkadaşlar haftada bir rank var. Haftada bir rank gidiyor. Buradan onu işte gitme hızını düşürebiliyorsun. Mesela bir gün sonra gideceğin, mesela 100.000 Robux başladım diyelim, bugün gidiyor. Bunu da böyle söylemiş olayım vallahi billah. Bu neymiş? Wiki Top Donator. Abi sende ne Robux varmış ya. Zaten arkadaşlar belli oluyor, şu saça şu tipe bakın. Bu abimiz neymiş? Ha arkadaşlar en çok Robux başlayan toplamda buymuş. Ama haftanın birincisi buymuş. Abim o Robux ne abim? Arkadaşlar tacı görüyorsunuz mu tacı? Bu taş kaç milyon Robux muydu milyar? Bu ne oğlum? Arkadaşlar adam her yerinde Robux fışkırıyor. Ben burada gidiyorum. Harbiden bu ne yani? Bu ne? Ne? Arkadaşlar ben 2000'imle mutluyum. 10 milyarda param var. Bana yeter de artar. Fış fış. Neyse valla arkadaşlar bu oyunun burada sonuna geliyoruz. Oyunun mu videonun mu? Videonun burada sonuna geliyoruz. Eğer bu oyunu isterseniz çekmeye çalışırım ama çok zor oyun. Onu söylemeden geçemeyeceğim ama severseniz çekerim. Neyse o zaman arkadaşlar videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı... Dilim boğazıma kaçıyordu bir saniye. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.